Nevşehir'in Avanos ilçesinde hırsızlık yapan şüpheli şahıslar güvenlik kameralarının kayıtlarının incelenmesiyle yakalandı.
Nevşehir'in Avanos ilçesinde iş yerinden, bir ikametin bahçesinden ve araçlardan hırsızlık yapan şüpheli şahıslar kamera kayıtlarının incelemesiyle tespit edilip yakalandı. Nevşehir Emniyet Müdürlüğü Avanos İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yapılan başarılı çalışmada şu açıklamalara yer verildi. 29.12.2021 günü idaremiz Alaaddin Mahallesi Atatürk Caddesi üzerinde bir iş yerinde gerçekleşen iş yerinden hırsızlık suçuyla ilgili olarak ekiplerimizce yapılan kamera araştırmasında olayı gerçekleştirildiği tespit edilen NK ve MC isimli şahıslar yakalanarak gözaltına alınmış. Hırsızlık malzemelerini sattıkları tespit edilen SA isimli şahsın Avanos Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda ikametinde yapılan adli aramada 82,8 gram metamfetamin, 1 adet hassas terazi, 6 adet 7,65 milim çaplı dolu mermi, 9 adet 9,19 milim çaplı dolu mermi, 6170 TL para, 3 adet 22 ayar altın bilezik, 1 adet cumhuriyet altını, 2 adet çeyrek altın, 2 gram altın. İkametin bahçesinde bulunan depoda yapılan aramada 24.000 TL değerinde suç eşyaları bulunarak geçici el konulmuş. SA isimli şahsın aracında yapılan aramada ise tescili 68 plakalı olan araca 06 taktığının tespiti üzerine iki çift plaka ve tescil plakasına geçici el konulmuş. NK isimli şahsın beyanında hırsızlık olayında MG isimli şahsın da olduğunu beyan etmesi üzerine şüpheli MG isimli şahıs da yakalanarak gözaltına alınmış. MY isimli şahsa suç eşyasının satın alması ve kabul edilmesi, MG isimli şahsa iş yerinden hırsızlık, NK isimli şahsa iş yerinden hırsızlık, MC isimli şahsa iş yerinden hırsızlık, SA isimli şahsa resmi belgede sahtecilik, uyuşturucu madde ticareti yapma ve sağlama, 6136 sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkında kanununa muhalefet etmek, suç eşyasının satın alması veya kabul edilmesi suçlarından adli işlemleri bitimi sevk edilmiş oldukları mahkemece SA, NK ve MC isimli şahıslar tutuklanarak Nevşehir E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edilmiş. MG isimli şahıs ise mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Ele geçen tüm malzemeler sahiplerine teslim edilmiştir denildi.